Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim. Şu anda bulunduğumuz yer Bedir Savaşı'nın yap- yapılmış olduğu yer. Bedir şühedası şu sağ taraftaki evlerin arkasındadır. Ve bu meydan da Bedir Savaşı'nın yapılmış olduğu arazidir. Şu anda şu gördüğünüz ot bitmemiş yerde bir rivayete göre Ebu Cehil'in, işte Ebu Leheb'in, hangisi Ebu Leheb olması lazım herhalde, eli kurusun dediği Allah'ın Ebu Leheb, onun mezarı olduğu için o topraklarda ot bitmiyor rivayet ediliyor. Halbuki bakın arka tarafta yemyeşil, buralar çok meşhur hurma bahçeleridir. Burada hurma bahçesi bulunduğu halde onun cesedinin olduğu yer asla ot bitirmiyor. Ve buralar gerçekten ziyaret edilmesi gereken yerler. Mümkünse Müslümanlar böyle güzel mekanlara ya Medine'den özel dolmuşa binip ücret ödeyerek geliniz veyahut da Medine'den Mekke'ye gidiyorsanız eğer şoför efendiye rica ediniz, biraz ücret veriniz. O buraya sapacaktır. Birazcık meblağı görünce, parayı görünce buraya doğru yönelecektir mutlaka. Bu mekanları gelin görün. Burası Bedir Savaşı'nın yapılmış olduğu yer. Aşağı yukarı buraya bir buçuk saat, bir saat kırk beş dakika Medine'den Sahabe-i Kiram efendilerimiz yürüyerek, yayarak olarak geldiler buralara. Mekke'de ne kafirler geldi. Herkes bir kuyunun kap- başını kapattı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şu ilerideki, aslında Osmanlı zamanında oradaki kuyuların hepsinin üzerine kubbeler yapmışlar. Şimdi benim geldiğim bir on sene oldu herhalde buraya daha önceden. İleride bir tane üstü kubbeli bir kuyu görünüyordu yani eskiden vardı. Şu anda her taraf hurma olmuş, hurma bahçesi olmuş. Ee, bu civar işte Bedir Savaşı'nın yapıldığı yerler sevgili kardeşim. Allah'ım Eshab-ı Kiram Efendilerimizden razı olsun. Allah'ım Eshab-ı Kiram Efendilerimizin burada yapmış olduğu savaşın hakikatini anlamayı bizlere nasip eylesin. Allah'ım o güzel sahabe-i kiram efendilerimizden binlerce kez gani gani razı olsun. Burada da gene Arapça Advetü Dünya demiş. Dünyaya dönüş.
Basma basma.
Zekiral mevki'u Zikral mevki'u fil Kur'an-ı Kerim fi ahadithil gazveti Bedrin ve nüzulil müslimine fihi kable tekaddümü ila meydanil ma'riketi. Kâle Allahu Teala estaizu billah. İz entum bil udveti dünya ve hum bil udvetil kusva ve rakbu esfele minkum. Suratul Enfal ayet kırk iki. Ve huve ibaretun an cebelun minel rimal.
Tahzir el mevki'u muhma bi mucibu nizamul athari vel mutahifu ve turasul umra umrani umrani sadiri bil mersumil meleki. Rakamu thelâthe tehir tarihi vermiş. Ey i'tidaen alel mevki'i bil izaleti evil ev tamsu ev teşviyetu evil kitabetu ya'rizu sahibuhul lil ukubatil varidetu fin nizam. Kanun gereği diyor buralardan toprak götürmek, taş götürmek yasaktır. Ee, buraların e, taşlarını, topraklarını kendiniz alıp da buradan götürmeyiniz. Ee, ve Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki siz e, dünyada idiniz, onlar ahireti düşünüyorlardı. Ve rakbu esfele minkum, yani bundan ilgili Enfal suresinin kırk ikinci ayeti kerimelerini mutlaka e, bir tefsirine göz atmak lazım. İbaretun an cebelun miner rimal, taş atılan yerlerden, bu tepe taş atılan, kafirlere taş atılan tepelerden bir tanesidir. Başka da bir şey değildir. Buranın bir e, üstünlüğü yoktur. Arapları biliyorsunuz. Ves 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 böyle şeyler yapıyorlar. E, maalesef Vahabi zihniyet olduğu için. Burada da böyle bir uyarı yapmışlar. E, bu meydanın daha çok e, uzun anlatımı var arkadaşlar. Lakin otobüs beklediği için biz şimdi de geri dönmek zorundayız. E, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.